Eren Bey.
Evet.
Lütfen bugünümüzü anlatır mısın? Dünden beri bugüne neler yaptık?
Ne?
Baran'ın işi bulduk elektrikte.
Ee, ilk önce pazartesi, salı mıydı bugün? <laughs> Bir dakika. Bugün hangi nereden ne?
Gerçekten neydi ya?
Perşembe bugün.
Perşembe mi?
Değil önceki salı günü.
Evet, bugün Perşembe.
Saat dokuz on falan saklambaç oynadık.
Evet.
Ondan sonra dağıldık, bir çantaları mantaları hazırladık. Sabah altı buçukta yola çıktık. Ee,
Oğlum bu arka üçlü ne zaman yine arka üçlüydük? Ya bir baksana. Çok iyi çıkıyor.
geze geze Gelibolu'ya geldik. Yapma.
Arabayı sürtmüşler. Hangi arabayı sürtmüşler? Araba sahipsiz miymiş?
Yokmuş. Terk edilmiş. Mahvolmuş arabanın göç, göçmüş her yere, böyle simsiyah boyası kalmış.
Baran kaza yaptı. Benimle alakası yok. Ben asla kaza yapmam.
Sare ne dedi kadın? Terlik böyle olsun gençler, dikkatli olun. Hadi ya.
Bana bakın bir de. Gözüm var bakın. Sabrımı taşırdın artık sakız gibi yapıştın.
Zeyd sen başlattığın için olmadı. Tamam hadi.
Oğlum o açık zaten. Sen neden kapattın Çağla?
Keep bye.
Mahallede şeyi var.
Evet.
Ondan sonra buraya gel.
Nereye geldik Gelibolu'da? Kanka yapma video çek.
Kömürlü. Kömürlü kamp alanı. Sen benim nasıl çektiğimi bir görsen. Sen görsen nasıl çektiğimi. Çok güzel. Geleceğiz. Geldik. Emre abi tam aç.
Çok mutlu gözlük. What would you do for love?
Yok yok klipsi.
Bize bir şey söyle.
Ucunu ver.
İşte deli kızsınlar da denize gidelim.
Sen de o ucunu, onun ucunu. Ben Zeyd.
Of be, şimdi tam bal ligi topçusu oldum.
那时的你我，sitting in the car, listening to blonde，左边 每个角。
Kontratım nerede? İmzalamak istiyorum. Ee, önce kamp yeri aradık. Kamp yerimizi bulduk. Ee, denize girdik sonra. Güzel bir denizden sonra yemeğimizi yedik.
Ne yedik?
Yemeğimizi yedik işte yani. Ne yediğimizi boş ver.
Ne yedik?
Sahile geldik. Herkes biraz uyudu. Sonra kalktık biz. Herkes.
Herkes biraz mı uyudu? Biz ne kadar uyuduk?
<laughs>
Diğerleri ne kadar uyudu Eren hatırla.
Biz.
Bir de bütün gün uyudu.
Didem ablam uyudu evet. Ben bir, bir saat falan uyudum.
Sonra ondan sonra Emre abim, Numan abim, Baran abim, ben ee, yemek almaya gittik.
Çağla!
Geldik, yemeğimizi yedik, sahile indik.
Biz de gün batımını izledik. Ne yedik?
Oyun oynadık, lahmacun yedik, oyun yedik, oyun oynadık.
Ne oynadınız?
Sonra Blöf iki. Ben bizim neydi? Çadırda tek uyudum. Numan abimle uyumuştuk ama Baran abim dışarıda şezlongunda uyudu.
Numan bir ara gitmiş.
Emre abim Zeyd abimin çadırında. Tüm kızlar Nurdoğan abimin çadırında kaldı. Zeyd abimle Numan abim de sahile gelmiş uyumuş.
Peki beşte kim kalktı?
Ben.
E gidi git.
<laughs> Beşte Didenur ablam kalktı.
Dide uyandı ama Dide hepimizi düşündürdü.
Bir de Baran abim de kaldırmış.
Evet. Sonra biz buraya geldik.
Neyse hadi kollarım yanıyor.
Teşekkürler.
Şey değil.
Lan çok çingeneye benzedin ha iyice.
Baran abi ne yapıyor?
Oğlum nasıl çekemezsin lan?
Video çekiyor, video.
Bu siyah noktaları düşürecek mi?
Bak bakayım bana.
Bakamıyorum zaten.
Dide o videoyu hiçbir yere koyamazsın haberin olsun.
Baran. İstiyor musun?
Anlat.
Kaldığın yerden devam et bugünü.
Oradan çıktık. Gelibolu merkeze gittik.
Gelibolu merkez patlıyor herkes. Bir onu puanlayalım on üzerinden.
Ben altıydı ama Emre abimin dürümünün son kalan yerini demiştim. O çok kötüydü, o yüzden puan dört.
Benim puanım üç.
Benimki bir. Benim de üç. Roma'da dondurma yedik ya. Biraz yolumuzu uzattık, Roma'ya gittik ama.
Sen ne? En sevdiğim dondurmacıyla kıyaslıyorum yani serbestlerle.
Geçmezse yenisini alıyoruz. Vizyon desem var değil.
Serbestler on.
Lan yapma.
Burası
Dört buçuktan beş. Oo.
Dondurmanın en iyisi limonluydu. Ve portakallı.
Evet gerçekten. Limonlu
Portakallı çok iyiydi ya.
Portakallı yemedim.
Limonlu çok iyiydi.
Limonluyu var ya. Sare'nin dondurmasında beyaz gördüm ya, dedim mükemmel. Yemin ederim sadece limon, iki top limon, bir top portakal aldım o yüzden.
Zaten bir aldım, herkes bakayım tadına diye diye bir şey aldım.
Çok iyiydi kanka.
Ama
Yemin ediyorum.
Bana kalmadı.
zeytinki daha iyiydi.
Zeytinki neydi? Oğlum, sade limon da onunki.
Zeytinki de zeytinki de limon ama onun Sare'nin limonundan farklıydı.
Hayır, aynı limonludan aldık.
Nesi farklı? Aynı limon bir tane var.
Ha, okey okey. Benim
Açımdan bütün parçalar.
yerine oturdu. Sür şoför. Yine dur. Önünüze bakın.
Ya.
Evet. Önünüze bakın.
Bu arabanın plakası ne?
Dikkat edin.
Biraz çekirdek versenize.
Biraz çekirdek versenize.
Atacak mı yine ya, değil mi?